Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şekerbank mobil uygulamasında telefon, TL yükleme ve şans oyunları ödemelerinin nasıl yapıldığına bakacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Tüm işlemler diyorum. Ödemeler menüsü, telefon, TL yükleme. Burada gördüğünüz gibi Türkiye'de aktif olan 3 kurum gözükmekte. Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom. Turkcell telefonuma, telefon numarama TL yüklemek istersem öncelikle cep telefonu numaramı giriyorum. Ardından ödeyen hesabımı seçiyorum. Yüklenecek tutarı buradan girebilirim bu sayede artık. 60, 400, 200 ve 100 TL'lik hazır yüklenecek tutarlar karşımda. Örneğin 60 TL yüklemek istersem 60'ı seçtikten sonra devam dediğim takdirde Turkcell hesabımıza bizim vadesiz hesaplarımızdan TL yüklenecektir arkadaşlar. Diğer GSM operatörleri için de durum aynı. Sadece cep telefonu numarasını giriyorsunuz. Ardından ödeyeceğiniz hesabı seçiyorsunuz. Yüklenecek tutarda girdikten sonra burada yüklenecek tutarlarda firmadan firmaya değişiklik olabilir. Örneğin Türk Telekom politikalarına göre 75 TL'den de başlayabilir yüklenecek tutar. Bunları da aklınızda bulunması önemli arkadaşlar. Şans oyunları menüsüne giriş yaptığımda burada yeni şans oyunu ödemesi yap diyorum. Gördüğünüz gibi buradaki bütün şans oyunları firmalarının listesi yer alıyor. Örneğin ben Milli Piyango ile alakalı bir işlem yapacaksam TC kimlik numaramı yazmam yeterli. Ardından ödeyen hesabımı belirliyorum. Ardından gönderilecek tutarı. Burada standart olarak alt kısımda hazır şekilde 10, 20, 50 ve 100 ve 200 tutarlar görmekteyim. Örneğin ben 60 TL'lik bir ödeme yapmak istiyorum. Ödemeyi kaydet dersem de bir sonraki ödemelerimde, örneğin Milli Piyango ödemelerimi yapmak istediğimde standart olarak 60 TL'nin tekrar tekrar bilgileri, buradaki bilgileri doldurmadan hızlıca ödemesini yapabileceğiz arkadaşlar. Bu da kayıt ekle seçeneğiyle aynı işleve geliyor. Evet, devam dediğimiz takdirde de ödemeyi sağlayabiliyoruz. Misli.com ödemesine bakalım. Misli.com için sadece TC kimlik numaramız yetmiyor. Burada üye numaramızı bilmemiz gerekiyor. Misli.com sitesi üzerindeki üyelik numaramızı buraya girerek ardından işlemlerimizi yine aynı şekilde devam ettirebiliyoruz. Buradaki gördüğünüz gibi bütün firmaların size olan talebi değişiyor. Örneğin Milyoner'de de üye numarası, TJK'da da üye numarası, Milli Piyango'da farklı işlemlerde farklı bilgiler isteyebiliyor. Bu bilgileri bilmeniz gerekiyor tamamen arkadaşlar.
Kayıtlı şans oyunu ödemeleri de az önceki gibi kayıt ettiğimiz şans oyunlarının buradan tekrardan ödemesini yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşçakalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşçakalın.